Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar, Bitcoin mevcut direnç bölgesinden aşağı yönlü saldı. Aslında beklediğimiz bir durum bu. Şu an korkulacak bir senaryo yok. Olması gereken senaryo bir kar realizasyonu yapılıyor arkadaşlar. O yüzden mevcut direnç bölgesine takıldı. Yatırımcıları da zaten bu direnç bölgesini geçemediklerini görünce yavaş yavaş bir kar realizasyonu yapıyorlar. Açıkçası şu an için korkulacak bir senaryo yok. Olması gereken senaryo bu arkadaşlar. Korkulacak senaryoyu da daha sonra sizlere aktaracağım. Yani bu seviyeden aşağı salarsa o zaman tehlikeli diyebileceğimiz bir senaryo arkadaşlar. Şu an için her şey normal, olası bir şekilde. Hemen bu sert düşüşten korkup açıkçası piyasadan çekilmeyin, malı elinizden satmayın arkadaşlar. Tabii ki her düzeltme, her kar realizasyonu korkutuyor arkadaşlar. Tabii ki mesela şu an günlük grafikte bakarsanız evet bu şekilde bir düşüş görürsünüz ama örnek veriyorum bir 45 dakikalık grafikte incelerseniz şöyle baktığınız zaman sert bir düşüş, daha büyük mum olasılığı gördüğünüz için korkuya kapılıyor yatırımcı açıkçası. Tamamen mum psikolojisi diyorlar buna arkadaşlar. Yani mevcut grafiğinize odaklanın. Yani mesela ben şimdi size 15 dakikalık zaman diliminde de açtığım zaman daha büyük kırmızı mumlar aşağı yönlü hareket edeceğini göreceksiniz ve dolayısıyla daha çok korkacak yatırımcı. Aslında şu an böyle olduğu zaman, yani düşüşlerde her zaman günlük grafiğe baktığınız zaman gördüğünüz gibi olası bir düşüş arkadaşlar. Korkulacak hiçbir senaryo yok. Şimdi arkadaşlar ben sizlere bugün çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Yani bu açıkçası grafiğin temel taşlarından biri. Bu en başından beri anlatmış olduğum bir indikatör. Gerçekten işimize yarayan bir indikatör ve video serimde en çok da izlenen video arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. En başlarında yani Kasım aylarından falan anlattığım bir indikatör ve şu an hala en çok o izleniyor arkadaşlar. O yüzden sizlerle birlikte tekrar onu bir gözden geçirmek istedim. Çünkü yavaş yavaş olası senaryolara geliyoruz arkadaşlar. O zaman beklemiş olduğum düşüş senaryoları, yani bugünü bahsettiğim zaman aynısı gerçekleşti. Yavaş yavaş arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin sinyalleri geliyor. Beklediğim bir nokta var. Onun üstüne attığımız zaman arkadaşlar evet yukarı yönlü hareketler gelebilir diyeceğiz. Çok net, net bir şekilde. Şu an zaten grafik yukarı yönlü arkadaşlar. Yani yavaş yavaş destekli dirençlere takıla takıla yukarı yönlü hareketler geleceğini düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan ben konuya geçmek istiyorum. Şimdi sizlerden de çok fazla bir yorum geliyor bu konuya. Hocam işte indikatörleri videonun sonuna saklıyorsun, başlarında anlatsan daha iyi olur diye. Arkadaşlar ben hemen hızlı bir şekilde indikatörlerden bahsedebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama aslında konunun içerisinde anlatmış olduğum bazı özel anekdot noktaları var arkadaşlar. Onları kaçırmanızı istemiyorum. O yüzden hemen indikatörü izleyip çıkmanızı da istemiyorum. Bazı özel püf noktaları da görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun için Dikkatli bir şekilde izlemenizde açıkçası yarar var. Sadece indikatörü izleyip bakın bu buradan bu burada deyip de ondan sonra arkadaşlar çıkmanızı açıkçası istemiyorum. Önemli noktaları, önemli konulardan bahsediyorum. Onları da kaçırmanızı da istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bitcoin nereden dönebilir? Mevcut bu düzeltme nereye kadar devam edebilir? Onu göstermek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladığımız zaman ilk önce bir üstel hareketli ortalamayı EMA'yı bir açalım arkadaşlar. EMA'yı açtığımız zaman hemen şöyle üstel hareketli ortalamamızı açtığımız zaman iki tane üstel hareketli ortalamamız yeterli. İlki arkadaşlar 5 barlık üstel hareketli ortalama olacak. Hemen bunu bir sarı renk yapalım, bir de koyultalım. Diğeri de arkadaşlar 22 barlık üstel hareketli ortalama. Şimdi korkacak hiçbir senaryo yok demiştim. Gerçekten şu an korkacak hiçbir senaryo yok. Nerelerden dönebilir? Şu an gördüğünüz gibi hala 22 barlık üstel hareketli ortalama da temas dahi etmedi. 20.800 seviyesi bizim için arkadaşlar bir destek seviyesi üstel hareketli ortalamada. Yani bu şekilde buraya gelirse açıkçası bunun altına düşerse o zaman inceden bir tedirgin olmamız lazım açıkçası arkadaşlar. Şu an olması gereken mevcut senaryo bu. Hemen grafiği ölçeğini ters çevirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani şöyle düşünün, bir düşen grafik var ve düşen grafik gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir tepki veriyor, bir düzeltme yapıyor, tekrar aşağı düşüyor. Aynı senaryo ölçeği ters çevirdiğimizde geçerli oluyor. Mesela şu an için yukarı yönlü bir çıkış gerçekleşiyor ve düzeltmesini yapacak, tekrar yukarı yönlü hareketini yapacak. Yani 20.800 seviyesinde dinlenecek arkadaşlar, bir kar realizasyonu yapacak. Daha sonra tekrar güven tazeleyip yukarı yönlü hareketler devam edecek. İsterseniz şöyle bakabilirsiniz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim konu arkadaşlar. Az önce size ölçeği ters çevirerek bahsetmiş olduğum konu 22 üstel hareketli ortalama gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırılıyor ve daha sonra arkadaşlar orası destek olarak çalışıyor. Bakın yukarı yönlü hiçbir şekilde salmıyor. Bir de önemli olarak da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabi anlattığım indikatör bu değil. Daha sonra anlatacağım ilerleyen dakikalarda. 5 üstel hareketli ortalama, 22 üstel hareketli ortalama, mesela 5 üstel hareketli ortalama 22 üstel hareketli ortalamayı kestiği zaman bu bir sinyaldir arkadaşlar. Bu bir sat sinyalidir açıkçası. Aşağı yönlü hareketlerin devam edebileceğini gösteren bir sinyaldir. Gördüğünüz gibi 22 üstel hareketli ortalama bakın burada bir destek olarak çalışıyor. Pardon, direnç olarak çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yukarı yönlü hareketler geliyor. Bakın hala 5 üstel hareketli ortalama yukarı yönlü 22 üstel hareketli ortalamayı kesmedi. Dolayısıyla burada açıkçası bir fake out var arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerin aslında devam edeceğine bir işaret. Gördüğünüz gibi tekrar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın Ne zaman? Tam şu noktada arkadaşlar, tam şu bölgede 5 üstel hareketli ortalama 22 üstel hareketli ortalama yukarı yönlü hacimli bir şekilde kesiyor. Ve gördüğünüz gibi 22 üstel hareketli ortalama burada bir destek olarak çalışıyor arkadaşlar. Bakın merdiven misali çıkıyoruz. Görüyorsunuz ve burada tam bu seviyede, mesela bu seviyede bakın 5 üstel hareketli ortalama aşağı yönlü kesmiyor. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü kesmiyor. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. 22 üstel hareketli ortalama bir destek olarak çalışıyor. Ve burada tam bu noktada arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bu noktada 5 üstel hareketli ortalama 22 aşağı yönlü hareketini kesiyor. Ve aşağı yönlü sert bir düşüş gerçekleşiyor arkadaşlar. Aynen düşüş gerçekleştikten sonra düzeltme tekrar düşüş, düzeltme tekrar düşüş ve sert yukarı yönlü hacimle tek bir mumla 22 üstel hareketli ortalamayı arkadaşlar yukarı kesiyoruz ve yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. Yani açıkçası grafiğe baktığın zaman açıkçası hareketlerin hemen hemen insan psikolojisiyle aynı olduğunu zaten göreceksiniz. Ya bu tamamen insan psikolojisi. Yani şimdi yatırımcı diyor ki arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Yatırımcı diyor ki bakın burada aynısı olmuş. Böyle 22 üstel hareketli ortalama gördüğünüz gibi bir burada destek görebiliyormuş. Aynısını burada da gerçekleştirebilir diyor ve şu an için açıkçası bir korkulacak senaryo yok arkadaşlar. Olması gereken bir senaryo, bir kar realizasyon senaryosu. Dolayısıyla yatırımcı 18.600 dolar seviyesinden bir long işlemi girdiyse 10x veya 50x buradan tabii ki 22.600 seviyesinden bir kar realizasyonu yapacak arkadaşlar. Ve aşağı yönlü hareketlerine devam edecek. Ve şu an benim için açıkçası tam şu nokta arkadaşlar bir destek seviyesi görüyor arkadaşlar. Bu destek seviyesi çalışacağı zaman eğer çalışırsa yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini bir işaret. Eğer çalışmaz, aşağı yönlü hareket kırarsa kapanışı beklememiz gerekiyor veya fake yapabilir, tekrar yukarı yönlü çıkabilir. Burada bir fitil atıp tekrar yukarı yönlü çıkabilir. Yani bizi kandırabilirler arkadaşlar. O yüzden çok çok dikkat etmek gerekiyor. Şu an hiçbir şekilde sıkıntı yok, onu söylemek istiyorum. Hemen şöyle 4 saatlik grafiğe girelim. Arkadaşlar 4 saatlik grafikte de göreceksiniz ki 5 üstel hareketli ortalama 22 üstel hareketli ortalamayı kestiği zaman gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir çıkış söz konusu. Aynen bakın burada şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada bir düşüş senaryosu. Aşağı yönlü kesmiş ve aşağı yönlü kestikten sonra 22 üstel hareketli ortalama direnç olarak çalışmış. Bakın 5 üstel hareketli ortalama hiçbir şekilde 22 üstel hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmemiş arkadaşlar. Kesmiş gibi yapıp aşağı iniyor. Kesmiş gibi yapıp aşağı iniyor. Ve gördüğünüz gibi aşağı tekrar dönerek ve çok sert bir düşüşe neden oluyor 4 saatlik zaman diliminde ve yukarı yönlü hacimli bir kesişte arkadaşlar yukarı yönlü hareketler geliyor. Bunları kesinlikle takip edin arkadaşlar. Bakın bunları herkes anlatmaz. Açık söylüyorum. Bunları herkes anlatmaz. Bakın tek tek sinyalleri size gösteriyorum.
Hemen şunları bak. Bakın burada tam bu noktada arkadaşlar, tam bu noktada gördüğünüz gibi 24.300 seviyesinde 5 üstel hareketli ortalama 22 üstel hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesti ve gördüğünüz gibi sert bir düşüş senaryosu gerçekleşti. Yukarı yönlü şurada ufak bir kesiş gerçekleşti. Tekrar aşağı saldı. Tekrar sert bir arkadaşlar düşüş gerçekleşti. Burada tabii 4 saatlik zaman diliminde gördüğünüz gibi yatay piyasada biraz sinyaller çok fazla oluyor. Gördüğünüz gibi burada yukarı yönlü kesişte bile gene kar realizasyonu bırakıyor. Aşağı yönlü kesişte yine kar realizasyonu bırakıyor. Yani her kesişte arkadaşlar onu söylemek istiyorum. Yani güzel bir kar realizasyonu bırakıyor. Aynen bakın burada da bir sağlam hacimli mumlar yukarı yönlü bir kesiş ve kar realizasyonu bırakıyor. Evet arkadaşlar, 5 üstel hareketli ortalama ile 22 üstel hareketli ortalamanın büyüsü budur arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Borsacılar bunu çok kullanır ama kripto da işe yarıyor, onu da söyleyebilirim. Şimdi biz gelelim asıl indikatörümüze arkadaşlar. Haftalık grafiği açalım. Evet, şimdi haftalık grafikte arkadaşlar. Tabii haftalık grafikte de 5 ve 22 üstel hareketli ortalamaya bakarsanız arkadaşlar görebilirsiniz. Haftalık grafikte 5 üstel hareketli ortalama 22'yi burada kesiyor. 49.000 seviyesine bakın hala aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Ne zaman yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi 22'yi burada, yani 5 üstel hareketli ortalama 22 yukarı yönlü keserse işte burada hareketler gelir arkadaşlar. Geçmişe baktığınız zaman da aynısı söz konusu. Aynen bakın 5 üstel hareketli ortalama 22'yi burada yukarı yönlü bir kesiyor. Ta bizi arkadaşlar nereye kadar götürüyor gördüğünüz gibi çok büyük bir rally öncesi bir sinyal veriyor. Nereden baksanız 64 bir seviyesine götürüyor. Tekrar burada yukarı yönlü bir kesişim gerçekleşiyor ve tekrar arkadaşlar 69 bir seviyesine kadar götürüyor. Burada kesişim gerçekleşiyor. Tekrar aşağı yönlü bir evet düşüş gerçekleşiyor. Özellikle arkadaşlar çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü kesimde hiçbir şekilde düşüşlerde aldırış etmeden hareketlerine devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ben sizlere Kaufman Moving indikatöründen bahsedeceğim. Hemen Kaufman Moving indikatörümüzü açalım. Kaufman Moving Average. Arkadaşlar güçlü bir trend takibi göstergesi olup üstel hareketli ortalamaya dayanır. Trend ve volatiliteye karşı duyarlıdır bu indikatör. Gerçekten çok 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 güzel bir indikatördür. Hemen tabii ki bu Kaufman Moving indikatörünü şöyle söylemek istiyorum. Yani sinyalleri her zaman gerçekleşmez. Bizim için önemli olan nokta Kaufman Moving indikatör üzerinde haftayı kapatmamız. Bu bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. Onu özellikle söylemek istiyorum. Kaufman Moving indikatörü güçlü bir trend takibi yaptığı için üstel hareketli ortalamayı baz alıyor. Eğer biz burada bakın yaklaşmaya başladık artık arkadaşlar. Ben Kasım ayından beri mesela tam aynen bakın şu seviyede Kasım ayında bahsetmiştim. Eğer Kasım ayında şunu demiştim arkadaşlar. Eğer Kaufman Moving indikatörünün altında eğer haftayı kapatırsak bizim için çok kötü senaryolar bekliyor demiştim ve kapattık arkadaşlar Aralık ayında. Yani Kasım'ın son haftası diyeyim ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi de tam tersini söylüyorum. Eğer Kaufman Moving indikatörün üstünde hacimli bir şekilde, bakın özellikle söylüyorum, hacimli bir şekilde haftayı kapatırsak arkadaşlar yukarı yönlü hareketler gelecektir. Onu bir kere söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yukarı yönlü hareketleri açıkçası bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığınız zaman şimdi biz şöyle bir şey söylemek istiyorum. Örnek veriyorum, şuradan mesela tam şu bölgeden 16 Mart 2020'den beri bir bakalım. Gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi dediklerim. Çünkü ben Kaufman Moving indikatörünü bir yıldır net bir şekilde takip ediyorum arkadaşlar. Haftalık grafiği takip ediyorum. Çünkü günlük ve 4 saat zaman dilimine girdiğin zaman evet çok fazla üstünde ve altında kapanışlar gerçekleşebiliyor ama benim için önemli olan haftalık kapanışlar arkadaşlar. Bakın burada haftalık kapanışı üstünde gerçekleştirmiş ve haftalık kapanışı üstünde durmuş ve yukarı yönlü hareketler gelmiş. Burada arkadaşlar haftalık kapanışı altında kapatmış ama çok da hacimli bir şekilde kapatmamış, gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler tekrar gelmiş. Şöyle baktığın zaman yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geliyor arkadaşlar. Haftalık kapanışı burada bir düzeltmeden bir fitil atmış, yukarı yönlü gelmiş. Fitil atmış, yukarı yönlü gelmiş. Yani bizim için Kaufman Moving'in altında kapatırsa ve üstünde kapatırsa bizim için çok değerli arkadaşlar. Aynen bakın tam bu noktada fitil atmış, yukarı yönlü tekrar devam etmiş. Fitil atmış, yukarı yönlü devam etmiş. Altında kapatmamış. Altında ne zaman kapatmış arkadaşlar? Tam burada. Bakın altında burada kapatmış. Kaufman Moving'in altında. Dolayısıyla ben artık şunu demeliyim. Evet, Kaufman Moving'in altında haftayı kapattıysa ya bir tepki yükselişi gelecek veya tepki düzeltmesi gelecek. Ama asıl bizim yönümüz aşağı yönlü. Yani düşüş senaryosu. Gördüğünüz gibi Kaufman Moving'in altında haftayı kapatıyor. Bir tepki yükselişi geliyor. Bir iki hafta evet yüksek trend yükseliş geliyor. Daha sonra sert düşüşler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve burada da Kaufman Moving'in üstünde haftayı kapattığı için şunu demem lazım. Aynen bakın burada da olduğu gibi Kaufman Moving'in altında haftayı kapatıyor. Bir yükseliş geliyor. Tepki yükselişi, daha sonra tekrar aşağı yönlü sert bir düşüş. Burada da aynı senaryo arkadaşlar. Kaufman Moving'in üstünde haftayı kapatıyor. Bir düzeltme geliyor ve tekrar sert bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Şimdi burada Kaufman Moving'in altında kapattı ve hala aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Geçmişe baktığımız zaman şöyle logaritmik ölçüyü bir açalım. Net bir şekilde görelim. Geçmişe baktığımız zaman aynı senaryolar geçerli arkadaşlar. Hiçbir şekilde değişmemiş. Yani onu özellikle söylemek istiyorum. Bakın Kaufman Moving'in altına haftayı kapatıyor ve düşüş devam ediyor. Kaufman Moving'in üstünde haftayı kapatıyor ve çıkış devam ediyor. Bakın aynı söylemek istediğim burada. Kaufman Moving'in altında haftayı kapatıyor. Bir tepki yükselişi ve tekrar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın Kaufman Moving'in üstünde haftayı kapatıyor ve aşağı yönlü devam ediyor. Hacimli olması da bizim için çok önemli. Yukarı yönlü hareketler ve devam ediyor. Yani Kaufman Moving'in üstünde ve altında haftayı kapattığı zaman arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yön o tarafa doğru devam eder. Üstsel hareketli ortalamaya dayandığı için, güçlü bir trend takip göstergesi olduğu için. Yani bizim için önemli olan nokta, ben bunu takip ediyorum arkadaşlar. Kaufman Moving'in üstünde örnek veriyorum şöyle bir haftayı kapatmak. Hatta şöyle bile olabilir arkadaşlar. Daha sonra bir tepki düşüşü gelir, yani düzeltme gelir açıkçası. Daha sonra tekrar yukarı yönlü hareketler başlar. Özellikle bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok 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 dikkat edin. Ben size şimdi bu köşeye bahsettiğim videodan açıkçası özür dilerim, indikatörden, yani Kaufman Moving indikatöründen bahsettiğim zaman videosunu buraya koyacağım. Cümleyi kuramadım, özür dilerim. Yayınla bölümüne tam şu böyle bir kart koyacağım arkadaşlar. Bu bölgede açıkçası o videoyu net bir şekilde izlersiniz. Çünkü tam bu bölgedeyken bahsediyordum ve gerçekleşen durum tam bu bölge arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorum bölümüne iletebilirsiniz. Aklınıza takılan konuları da bana özel olarak eğer iletmek istiyorsanız mail yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.